Selamlar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Matematik Adam kanalındasınız. Ben Gökhan Hocanız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet arkadaşlar, üslü ifadelerle ilgili etabımız başlıyor. Üslü ifadeleri enine boyuna bu videolarda konuşacağız. Bunun bir de ikinci etabı olacak. O videoda da yola devam edeceğiz. Şimdi biz bir başlangıç yapalım isterseniz. Neymiş bu üslü ifadeler ve ne gibi özellikler taşıyormuş, onları bir görelim. Ardından yola devam edelim. Şimdi bakın şurada n tane x sayısının çarpımı sevgili arkadaşlar x üzeri n şeklinde ne yapılıyor? İfade ediliyor. X'in n'inci kuvveti veya üssü şeklinde okunuyor. Şimdi şurada bir ayrıma dikkat çekmek istiyorum. Mesela burada x, x, x toplam verildiğinde bana kaç tane x olsun burada? Burada n tane x'in toplamını söylediğinde n tane diyelim buna. Biz buna ne diyoruz? X çarpı n diyoruz. Bu toplam halinde geçerli kuralımız ama değil mi? Yani n tane x'in toplamını biz hızlıca çarpma yoluyla ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. Kuvvet alma işleminde ise bizden istenen şey şu. Burada n tane x'i sıralamış. Diyor ki bunların çarpımı ne olur ya da nasıl ifade edilir? Bu da n tane x üzeri n şeklinde ifade ediliyor. Toplamla çarpım arasındaki fark bu şekilde sevgili arkadaşlar. X üzeri n ifadesinde şu sayıya ne diyeceğiz? Taban diyeceğiz. Tabandaki sayı. N sayısına da üs veya kuvvet diyeceğiz. Peki şimdi üslü ifadelere ilişkin bazı temel özelliklerimiz var. Bunlar burada sırayla sıralanmış vaziyette. Bunlara bir hızlıca değinelim. Akabinde zaten buna ilişkin sorular çözeceğiz ve bu kurallar pekişecek. X bir reel sayı olmak üzere x'in birinci kuvveti doğal olarak ne oluyor? Kendisi oluyor. Yanda da gördüğünüz gibi 8'in birinci kuvveti, eksi 6'nın birinci kuvveti ve diğer ifadelerde gördüğünüz üzere sayıların birinci kuvvetleri kendilerine ne oluyor? Eşit oluyor. X sıfırdan farklı olmak üzere sıfırıncı kuvvet ne oluyor? 1'e eşit oluyor sevgili arkadaşlar. Sıfırdan farklı sayıların sıfırıncı kuvveti de 1'e eşit. Şimdi x ve y sıfırdan farklı iken x üzeri eksi n ifadesini ben 1 bölü x üzeri n şeklinde ifade edebiliyorum. Bu sık kullandığımız bir özellik. Bunu buraya not düşelim. X bölü y'nin eksi n'inci kuvvetini ben x ile y'nin yerini değiştirdiğim anda y bölü x'in n'inci kuvveti olarak ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Evet, üslü ifadelerde çarpma kuralı bu. Şöyle yazalım. Çarpım kuralı diyelim. Çarpım kuralı. Tabanlar eşitken ne yapıyoruz? Üsleri çarpma işlemi yaparken topluyoruz.
Benzer şekilde burada üslü sayılarda üssün üssü alınırken x üzeri m'in n'inci kuvvetini alırken burada ne yapacağız? M ile n'ye yerde değiştirtebiliyoruz. Dışarıda da çarpabiliyoruz. Yani şöyle sevgili arkadaşlar, x üzeri m'in n'inci kuvvetini ben x üzeri n'in m'i yazarak günün sonunda x üzeri m çarpı n veya x üzeri n çarpı m şeklinde ne yapabilirim? İfade edebilirim. Şimdi eksi 1'in çift kuvvetlerinin pozitif, tek kuvvetlerinin negatif oluşuyla ilgili bir özellikten bahsediyor burada. Bu da bizim sorularda zaman zaman ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Bu da bölüm kuralı sevgili arkadaşlar. Bölüm üslü sayılarda bölme kuralı. Ne yapıyoruz? Bakın tabanlar eşitken x üzeri n'i x üzeri m'e bölmek için x üzeri n çarpı bu x üzeri m'i yukarı eksi m olarak alırsanız üslü sayılarda çarpım kuralını çalıştırdığınızda x üzeri n eksi m kuralını elde etmiş oluruz. X sıfırdan büyükken pozitif tam sayılar için x üzeri n de ne olur? Sıfırdan büyük olur. Bu da onu söylüyor. Yandaki örneğine bakacak olursanız 3'ün karesi sıfırdan büyük. 5 üzeri eksi 2 de doğal olarak sıfırdan ne olur? Büyük olur. Fakat sıfırdan küçük x'ler için ve yine n pozitif tam sayısı için eksi 3'ün 3. kuvvetini burada inceleyin bakın ne oluyor? Negatif oluyor. Yani taban negatifken eğer tek kuvvetse kuvvetini aldığımız sayı, tabandaki sayının tek kuvvetini alıyorsak sonuç negatif. Taban negatifken eğer kuvvetini aldığımız yani n kuvvet ya da üst çift ise de sonuç ne oluyor? Pozitif oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bunlar bakın örneklerde biraz daha var. Tabanlar bu kez farklıyken ne yapıyoruz? X üzeri n çarpı y üzeri n'i tabanları çarpıp n'inci kuvvetini alarak yapıyoruz. Aynı şekilde bölmede de bu şekilde x bölü y'nin n'inci kuvvetine eşit olacak. Üslü ifadelerde eşit dereceli terimler birbirleriyle ne yapılabilecek? Toplanıp çıkarabilecek. Şimdi bunları burada sıraladık hızlıca fakat bir ilk örneğimizle başlayalım ve bunun uygulamalarını yapalım. Eksi 3'ün 3. kuvveti, yalnız bu parantez bakın sizi yanıltmasın ki zaten tek kuvvet şu anda 3'ün 3. kuvvetinin negatifi bu. Burada 3 üzeri 4, 3 üzeri eksi 2, eksi 3 üzeri 2 var. Şimdi bu eksi 3 üzeri 2'yi biz şöyle yapabiliriz. Şu eksiyi ben hiç kafa karıştırmaması için en öne alıyorum. Eksi 1. Sonra burada ne oldu? 3'ün 3 üzeri 3. Yanda 3 üzeri 4 var. 3 üzeri eksi 2 benim kuvvetim. Şimdi eksi 3 üzeri 2.
Parantez olduğu için bu çift kuvvet bu eksiği de artı yapacağı için burası 3 üzeri 2 şeklinde ifade edilebilir. Şimdi şöyle eksi 1 var, onu unutmayalım. En dışta bekliyor. Bakın tabanlar eşit. Üstleri tek tek toplayalım. 3, 4 daha 7. Şu 2 ile şu 2 birbirini götürdüğünde kala kala geride ne kalıyor? 3 üzeri 7. Önünde de bir eksi olduğu için cevabım eksi 3 üzeri 7'nin negatif değeri oluyor sevgili arkadaşlar. İkinci örnek yukarıdakiyle benziyor. Bakalım şimdi şurada x üzeri 5'in negatifi var. X üzeri eksi 2 var. Şurada eksi x üzeri 3, eksi x üzeri 6 eşittir diyelim. Şuradan yola devam edelim. Şu negatif olacak. Şuradaki negatif. Bakın buradaki de negatif. Şöyle şu ikisinin çarpımından dolayı burasını artık pozitif olarak görebilirim. Bu da çift kuvvet olduğu için bu da pozitif olur. Artık yukarıyı şöyle hesaplayabilirim. X 5 eksi 2 artı 3 artı 6 olabilir. Aşağıda da bakın bu parantez bizi yanıltmasın ve bunu not olarak ben yazmak istiyorum. Eksi x üzeri 4 ile sevgili arkadaşlar şu eşit değil birbirine, tamam mı? Eksi x üzeri 4. Çünkü burada şunu hesapladığınızda bunun sonucu pozitif çıkıyor. Yani x üzeri 4 oluyor bu. Fakat bu x üzeri 4 eksi x üzeri 4'e ne olmaz? Eşit olmaz. Çünkü bunun önündeki bu eksi ne yapıyor? İfadeyi negatif yapıyor. O yüzden parantezin varlığı sizi aldatmasın. Burada günün sonunda benim önümde bir eksi olacak. Şu 3 ile 5'in toplamı 3 artı 5 artı 4 diyeceğim buna. Şimdi yukarıdaki ifadeyi düzenleyecek olursam 5, 3 ve 6, 5, 8, 14. 14'ten 2 çıktı 12. Şurası x üzeri 12. Burada ne var? Eksi. Şu neden? Şeyin eksisini oraya koyduk. Tamam. Şu eksiği buraya sattım. Burada ne var? 5, 3 daha 8, 4 daha 12. X üzeri 12'nin x üzeri 12'ye oranı ne yapar? 1 yapar. Önde de eksiği unutmuyoruz. Sonucumuz eksi 1 olarak ne yapılmış oluyor? Bulunmuş oluyor. Evet, 3 numaralı örnek 3'ün kuvvetleriyle 3 üzeri 21, 3 üzeri 23, 3 üzeri 25 bölü 3 üzeri 15, 3 üzeri 17, 3 üzeri 19 demiş. Bu tip sorularda şöyle yapacağız arkadaşlar. Pay ve paydayı küçük kuvvete göre parantezleyeceğim. Şimdi payın buradaki en küçük kuvvetine 3 üzeri 21. Onun parantezini aldım. Burası 1 olur.
3 üzeri 21 ile neyi çarparsam 3 üzeri 23 olur? 3 üzeri 22. 3 üzeri 25'i elde etmek için burada bir 3 üzeri 4 oluşur. Şimdi aynı şey aşağıda da geçerli. Burayı 3 üzeri 15 parantezine alacak olursam ben 3 üzeri 15 kendisi 3 üzeri 2, 3 üzeri 17'yi yapar. 3 üzeri 19 elde etmek için 3 üzeri 15 ile 3 üzeri 4'ü çarpmam lazım. Gördüğünüz üzere bakın burada birbirine eşit iki tane ne çıktı? Çarpan çıktı. Onlardan kurtulabilirim. Elimde 3 üzeri 21 bölü 3 üzeri 15 kaldı. Onu da üslü ifadelerde bölüm kuralından 3 üzeri 21 eksi 15'ten 3 üzeri 6 olarak ne yapabildim? Rahatlıkla hesaplayabildim. 4 numaralı örnek, o da yukarıdakinden çok farklı değil. Bakın burada ortak ifadeleri tespit edelim önce. 2 üzeri x artı 4, 2 üzeri x artı 3, eksi 2 üzeri x artı 2. O zaman bunu şöyle yapacağız. Yukarıyı 2 üzeri x artı 2 parantezine alacağız. Burada 2 üzeri x artı 4'ün oluşmasını istiyorsam bu 2 üzeri 2 olacak. Yanında bir 2 üzeri 1 var. 2 üzeri x artı 2'yi temsilen eksi 1. Bazen bu eksi 1'in nereden geldiğiyle ilgili kafa karışıklığı yaşayabiliyorsunuz. Bakın onu ben bir tamamen onu anlatabilmek adına şöyle bir şey göstereceğim size. Şimdi ben bu işi acaba doğru yaptım mı? Bu ortak çarpan parantezine doğru aldım mı? Gelin bunu bir kontrol edelim. Bakın parantezlediğim ifadeyi tekrar açıyorum burada, tamam mı? Ne oluyor bak bu? 2 üzeri x artı 2 çarpı x artı 2'den x artı 4. 2 üzeri x artı 2 çarpı 2 üzeri 1'den bu da x artı 3 oldu. Yazamadık. Şöyle yapalım. Eksi 2 üzeri x artı 2 çarpı 1'den 2 üzeri x artı 2. Şimdi ben buraya bu eksi 1'i koymasam arkadaşlar, bu 1'i yazmasam ben burada ne yapamayacağım? 2 üzeri x artı 2'yi temsil edemeyeceğim, ifade edemeyeceğim. Dolayısıyla onun burada ne yapılması lazım? Bulunması lazım. Bunu göstermek için yazdım. O yüzden bunu ben tekrar şöyle sileyim. Anladığınızı düşünüyorum. Bu daha çok aslında çarpanlara ayırma yöntemi olan ortak çarpan parantezine alma ile ilgili bir şey. Şimdi yukarıyı hallettik. Aşağıda da 2 üzeri x artı 1 parantezine alırsak biz bu ifadeyi bir tane 2 üzeri 1 gelecek. Bir tane de 2 üzeri x artı 1 için kendisi. İfade şöyle bir şey oldu. Bak 2 üzeri x artı 2 çarpı 2'nin karesi 4, 6, 5. Burada bir 5 elde ettik. Burada da 2 üzeri x artı 1 çarpı ne var? 3. Bu durumda zaten 5 bölü 3'ü elde etmiş olurum ben. Şurada 2 üzeri x artı 2'nin 2 üzeri x artı 1'e bölümünü şöyle ifade edebilirim. Bölüm kuralını görelim orada. X artı 2'den X artı 1'in çıkartılması lazım. Buraya sığmayacak, ekrandan görmeyeceksiniz. O yüzden şöyle şuraya açığa yazayım. Bakın 5 bölü 3 o bir sabit, artık onu öne aldım. 2 üzeri x artı 2'den biz x artı 1'i çıkarırsak şöyle bir şey olacak. Görün diye açıkça yazıyorum uzun uzun. Eksi x eksi 1'den şunlar gidecek. 5 bölü 3'ü unutmayalım. Şurada tabii şöyle bir saniye düzelteceğim. 5 bölü 3 çarpı 2 üzeri x'lere güle güle 2 üzeri 1'den cevabımız ne oldu? 10 bölü 3 olarak bulundu değerli arkadaşlar. Gelsin bakalım yeni örneğimiz, sık sık karşımıza çıkan soru tiplerinden bu. Hemen o soru tipini de ne yapalım? İnceleyelim burada, sorumuzu çözelim. Evet, bu soru tipi sık sık karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Bize 3 üzeri x'in 4 olduğu verilmiş. 9 üzeri 2x artı 2 işleminin sonucunun kaç olduğu soruluyor. Şimdi ben adım adım bu 9 üzeri 2x artı 2 ile çalışmaya başlayacağım. 9 üzeri 2x artı 2. Şimdi elimde 3 üzeri x'e dair bir bilgi olduğu için bu ifadeyi de 3 üzeri x cinsinden ifade etmeye çalışacağım. O da şöyle olacak. 9 3'ün karesi 2x artı 2 dedim. Bu 2'yi buraya dağıttım. 3 üzeri ne yapar bu? 4x artı 4 yapar. E şimdi bakın buradaki 3 üzeri 4x artı 4'teki şu 3 üzeri x'i ya da şöyle yapayım. 3 üzeri 4x, önce bu adımı göstereyim de 3 üzeri 4x çarpı 3 üzeri 4. Şimdi ben bu 3 üzeri 4x'in 3 üzeri x'ini içeri yazacağım. 3 üzeri x'in 4. kuvveti çarpı 3 üzeri 4 oldu bu. 3 üzeri x bana soruda ne olarak verilmiş? 4 olarak verilmiş. Bakın bu 4 üzeri 4 oldu. Yanında da 3 üzeri 4 var. Üslü ifadelerde bakınız taban kuvvetler şu da 4, bu da 4 olunca biz ne yapıyorduk? Bunu tabanda 4 ile 3'ü çarpıp 4 çarpı 3 üzeri 4'ten 12 üzeri 4 olarak sorumuzu çözmüş olduk. 6 numaralı örnek bu çarpımın basamak sayısını, basamak adedini bulmamızı istiyor. Bizden 2 ve 5'in çarpımlarından oluşur bu tip soruların çözümü. Yani ona göre kurgulanır ve bize verilir. Şimdi bu 64 dediğim sayı 2'nin 6. kuvveti, bunu biliyoruz ve burada karesi var. 125 de 5'in 3. kuvvetinin 3. kuvveti. Bakın şimdi ne elde ettim ben burada? 2 üzeri 12 var. Bir de 5 üzeri kaç var? 9 var. Şimdi benim elimde 12 tane 2 çarpanı var ama 9 tane 5 çarpanı var. 5 çarpanı bakımından kısıtlıyım. O yüzden şöyle yapacağım. Bu 2 üzeri 12'yi 2 üzeri 3, 2 üzeri 9, 5 üzeri 9 diyeceğim. Şimdi 2 üzeri 3'ün ben 8 olduğunu biliyorum. Buradaki 2 üzeri 9 ile 5 üzeri 9'un çarpımı Gösterelim onu. 2 çarpı 5 üzeri 9 olacak. O da 8 çarpı 10 üzeri kaç? 9 mu oldu? Bu ne demek? 8 çarpı 10 üzeri 9 şöyle bir ifade. 8 çarpı 10 üzeri 9 şuna eşit sevgili arkadaşlar. 8 ile başlayacak. Yanında böyle sıfırlar olacak. Kaç tane sıfır? Kuvvet kadar. O da kaç? 9 tane. Dolayısıyla bu durumda benim sayım kaç basamaklı? Aman burada 10 basamaklı demeyin. Çünkü neden? Bak burada 9 tane sıfırın var. Bir tane de 8'in var senin yanında. Dolayısıyla bu 8 artı 1'den 8 artı 1'den kaç basamaklı olmuş oluyor? Pardon, 9 artı 1'den 9 artı 1'den bizim sayımız 10 basamaklı. Bu sayı, bu çarpım 10 basamaklı bir sayıymış sevgili arkadaşlar. 7 numara nasıl bir soru? Yine sık sık karşımıza çıkar. Bize 2 üzeri x'in a, 3 üzeri x'in b, 5 üzeri x'in de c olduğunun bilgisini veriyor. 90 üzeri x'in ABC türünden eşitini soruyor. Şimdi biz bu 90 sayısını 2, 3 ve 5 cinsinden bir yazalım. 90'ı asal çarpanlarına ayırıyorum. 45 oluyor burası. 3'e bölüyorum 15 oluyor. Bir daha 3'e bölüyorum 5 oluyor. Son kez 5'e bölüyorum ve 1'i elde ediyorum. Bu durumda 90 asalları cinsinden 2 üzeri 1, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1 şeklinde ifade ediliyor. Benden 90 üzeri x şeklinde bahsediyorsa, 90 üzeri x diyorsa ben burada her iki tarafın x'inci kuvvetine geçerim. Ve 90 üzeri x'in şöyle olması gerektiğini söylerim. 90 üzeri x, 2 üzeri x, 3 üzeri 2x, 5 üzeri x. Çok küçük bir değişimle şurada 2 üzeri x'i koruyacağım. 3 üzeri 2x'i 3 üzeri x'in karesi şeklinde yazacağım. Buradan da 5 üzeri x var. Yukarıda 2 üzeri x'i a olarak verdi. 3 üzeri x'i b verdi. A çarpı b kare c üzeri 1. Şöyle daha düzgün yazayım. A, b kare, c şeklinde ifademizin sonucunu ne yapabildik? Bulabildik. Diğer sorumuz ne diyor? 24 üzeri x'in n, 3 üzeri x'in m olduğunu, 64 üzeri x artı 1'i m ve n türünden bulmamızı istiyor. Az önceki soruyla benzer. Yalnız şöyle yapacağız. Bakın şimdi. 24 üzeri x sayısı 24 sevgili arkadaşlar, baktığınız zaman 2'nin 3. kuvveti çarpı 3 üzeri 1. Siz burada her iki tarafın x'inci kuvvetine geçerseniz eğer 2 üzeri 3x Çarpı neyi bulursunuz? 3 üzeri x'i bulursunuz. Dolayısıyla bu n'ye eşitmiş. Buradan 2 üzeri 3x sayısı çarpı 3 üzeri x'in de m olduğunu biliyorsak n'ye eşit ise 2 üzeri 3x ile ilgili önemli bir bilgi elde ettim ben. N bölü m olduğunu buldum. Bu benim ne işime yarayacak derseniz bazen şurada sorulan bakın 64 üzeri x artı 1 var orada, görüyor musunuz? Bu 64 üzeri x artı 1'i ben şimdi bakın şöyle ifade edeceğim size. 64 üzeri x olacak bu çarpı yanında 64, yani bir başka deyişle 2 üzeri 6. Şimdi bu 64 üzeri x 2 üzeri 6x çarpı 2 üzeri 6 olur. Şimdi benim elimde 2 üzeri 3x var bak burada gördüğünüz üzere. Ben burada 2 üzeri 3x'i şöyle kullanabilirim. Bu 2 üzeri 6x 2 üzeri 3x'in karesi çarpı 2 üzeri 6 şeklinde yazılırsa şuradaki 2 üzeri 3x'i tutup n bölü m'yi ben getirip burada yerine yazarsam n bölü m'nin karesi çarpı 2 üzeri 6. Ne oldu bu sana? 64 tane n kare bölü m kare olarak bak rahatlıkla düzgün bir şekilde adım adım yazarak ne yapmış oldum? Soruyu çözmüş oldum. Matematikte sevgili arkadaşlar matematik sorusu çözerken bu yönünüzü geliştirmeye çalışın. Her şeyi böyle düzgün bir şekilde ifade edin ki başa dönmek istediğinizde veya yanlışınızı bulmak istediğinizde ne yapabilin? Kaybolmayın, rahatlıkla tespiti yapabilin. 9 numaralı örneğimiz bakıyoruz. Bununla bitireceğiz bu etabı. Bize ne demiş? 9'un karesi 18'in karesi artı 27'nin karesi a iken 36 kare 72 kare artı 108'in karesini a türünden bulmamı istiyor benden. Şimdi 36, 72, 108 ile 9 kare, 18 kare, 27 kare arasında bir ilişki bulmak lazım. Şunu fark ediyorum. Bakınız şimdi şurada 36 kare, tamam mı? Bu verilen ifadeyi, yani bana sorulan ifadeyi bakın ne yapacağım şimdi. Onunla biraz oynayacağım ve oradan çok güzel bir şey elde edeceğim. Nasıl güzel bir şey olacak o? Şöyle bir şey olacak. Şimdi 36 9 ile 4'ün çarpımı değil mi? Peki 72 de 18 ile 4'ün çarpımı. Beni buna ne itti? Bakın verilen şey itti. 27 de 4'ün 27 ile 4'ün çarpımı. O zaman ben buradan şimdi bak 9 kare 4 kare artı 18 kare 18 kare çarpı 4 kare artı 27 kare çarpı 4 kareye kadar getirdim. Burada şu boyayacağım ifadelerde bu terimlerin tamamında 4'ün ikinci kuvveti yani 4 üzeri 2 ortak çarpan mı? Evet hocam, aynen öyle. O ortak çarpansa onu en öne al. Geride 9 kare artı 18 kare artı 27 kare kalsın.
Zaten onun da A olduğu bilgisini soru veriyor. 4'ün karesi de 16 olduğuna göre cevabımız 16A olarak ne yapılmış olsun? Bulunmuş olsun sevgili arkadaşlar. Evet, bu etabı tamamlamış oluyoruz. Üslü ifadelerle ilgili ikinci etabımız da gelecek. Hemen akabinde köklü ifadeleri de konuşacağız sevgili arkadaşlar. O videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim ama ayrılmadan önce sizden önemli bir ricam olacak. Kanalımı beğenip videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız, konuşamadım gördüğünüz gibi. Sevinirim sevgili arkadaşlar. Benim bu videoları sürdürebilmem için sizlerin desteğine çok ama çok ihtiyacım var. Kısa zamanda ne kadar çok büyüyebilirse kanalımız, ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar işler kolay olacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni videolara da bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.